Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videosuna merhaba diyorum. Gündemimizde Sarı Lacivertli ekip var. Bakalım Kanarya'nın gündeminde neler var? üç dünya yıldızından bahsedeceğim. Ancak bir önceki videomu da gözden geçirmenizi sizlerden isteyeceğim. Çünkü o videomda önemli kaynaklardan bahsettim. Önemli isimlerden bahsettim. Ve bir tanesi var ki zaten Djiku bitti arkadaşlar. Bazı gelişmeler de var. İç piyasası, dış piyasası derken detaylı bir video yapmıştım. Videom uzamasın diye şimdi ayrı bir video çekiyorum. Başka isimlerden bahsedeceğim. Özellikle üç dünya yıldızı Fenerbahçe'ye an meselesi olduğundan rahatlıkla söz edebilecek oldum. Video geliyor. Ama dediğim gibi bir önceki videomu mutlaka izleyin. Çünkü orada Merih Demiral gelişmesinden bahsettim. Yani Fenerbahçe bu sezon ligin içinden geçmek için her bölgede lider özellikle general asker karışımı bir kadro kuruyor ve kadro tadilatını, daha doğrusu zaten geçen sezon ligin provasını yapmıştı. Bu sezon katlayarak devam edecek. Yani kalitesine kalite katarak devam edeceğinden söz edebiliriz. Bu doğrultuda Başkan Ali Koç'un ısrar ettiği bazı isimler var. Bakın Galatasaray'ın alamadığı, daha çok rakamı Icardi'ye harcadığından dolayı hani çok isteyip de devrede olup alamadığı bir isim var ki Fenerbahçe onu kadrosuna kattı. İyi de bir bedel ödeyecek arkadaşlar. Yani Sarı Lacivertli ekip bu sezon transfer yaparken bu transferlere çok da para harcayacak. Yani ucuza mal olmayan isimler olduğundan söz edebiliriz. Bu arada ışık kalitemden dolayı özür diliyorum. Yansımalar söz konusu oluyor. Elimden de bir şey gelmiyor arkadaşlar. Ortam bu. Yani yapacak bir şey yok ama öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgiden ötürü sizlere teşekkür ediyorum. İlk zamanlara oranla daha yüksek izlenme oranları almaya başladık. Sizlerden isteğimiz tabii ki kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü gelişmeleri sizlere aktarabilmek için yoğun bir çaba harcıyoruz. Fenerbahçe kaynaklarımız bir yana ki ben Avrupa basını sıkı takip eden, sadece Avrupa değil Güney Afrika ve bunun yanı sıra komşu Doğu Avrupa ülkelerinin basını sıkı takip eden bir ismim ve bunun yanı sıra haberciyim de arkadaşlar ve bunun ötesinde yorumcuyum arkadaşlar. Hepsi bir arada mevcut olan bir isim olduğumdan bahsedebilirim. Kendimi de tanıtmayı çok da istemiyorum. Fakat birçok haberin arkasında olduğumdan da söz edebilirim. Şimdi gelelim dilerseniz lafı daha fazla uzatmaksızın Fenerbahçe'nin gündemine ve yine diyeceğim demeden de geçemiyorum. Siz bu sezon susun ve sadece takımınızı izleyin diyeceğim arkadaşlar. Ortalığı katmayın, karıştırmayın. Buna şu anda meyilli bir taraftar kitlesi var. Ha patladı patlayacak. Bu da yılların sabrı diyelim buna. Ama Fenerbahçe doğru şeyler yapıyor gibi geliyor bana. Şimdi bakın hangi isimlerden bahsedeceğim. Başkan Ali Koç hangi isimlere yoğunlaşmış durumda?
Bir Merih Demiral, üç dünya yıldızından biri olarak saymıyorum, görmüyorum. Çünkü onu bir transfer olarak şu anda bekliyor. Teklifini yaptı. Bir önceki videoma bir göz atın, detayları paylaşmıştım. Şimdi gelelim o üç dünya yıldızına. En başta bir kaleci alacak arkadaşlar. Ve bu isim de Livakovic olacak. Yani Hırvat bir kaleci, Dinamo Zagreb'in kalecisi. Bu kaleci için de serbest kalma maddesi on milyon euro. Ve Hırvat basını yakından takip ediyorum. Burada hem Trabzonspor'un ilgilendiği hem de Fenerbahçe'nin ilgilendiği isimler olduğundan dolayı göz atıyorum. Ve bakın neler yazmış Hırvat basını. Ve Livakovic için Fenerbahçe'nin şartlarını zorladığı sekiz milyon avroya kadar çıktığını belirtiyor. Haberi bu şekilde yayınladılar. Fenerbahçe demek ki kaleci konusunda oldukça ciddi ve Livakovic'i de aynı zamanda Hırvat milli takımında kalecisi olduğunu belirtelim ve Hırvatların da dünya üçüncüsü olduğunu hatırlatalım. Daha öncesinde Avrupa Kupalarında da üçüncü olduğunu, giderek büyüyen futbol adına kendini geliştiren, özellikle Dinamo Zagreb'ten bahsedersek son on sekiz sezonda on altı şampiyonluğu olan bir takımdan bahsediyoruz ve bu ligi domine eden bir takım ve aynı zamanda en çok şampiyonluğu elinde bulunduran yirmi üç şampiyonlukta, yani doksanlı yıllarda kuruldu ve yirmi üç şampiyonluğu bulunduran bir takım arkadaşlar. Sistemi oldukça sağlam, ucuz alır, yurt dışından da alır fakat geçişleri parlatır. O sistem içerisinde devamlı olarak şampiyonluk yaşayan ve Avrupa'ya önemli isimleri de satan bir kulüpten bahsediyoruz. Yani adres doğru adres. Fenerbahçe Livakovic'le her konuda anlaştığı detayına da yer verdi Hırvat basını ve yani sekiz milyon euroya kadar çıktıysa bu transfere ben bitti gözüyle bakarım. Bu şekilde söyleyebilirim. Ve bu konuda gelişmeler olacak. Yani Livakovic konusunda eğer Fenerbahçe sekiz milyon avroya çıktıysa mutlaka karşı tarafta da bir esneme olacaktır. Livakovic transferine Fenerbahçe'ye şimdiden bu rakamlar doğrultusunda hayırlı olsun diyebiliriz. Tabii ki Hırvat basından yansıttığı haberlere dayalı olarak. Niye böyle söylüyorum? Fenerbahçe kaynaklarımdan gayet iyi biliyorum ki Livakovic'i çok istediklerini, fakat Hırvat basını detayları daha fazla yer veriyor. İkinci isim de arkadaşlar zaten kadrosuna katmıştı. Belirttiğim de bir isim. Dediğim gibi Galatasaray üzerine çok gitti. Hani bütçesel anlamda çok zorluklar yaşadı. Transfer etmeyi gerçekten çok istedi. Erden Timur bayağı bir çaba harcadı ama rakamından dolayı geri adım atmak zorunda kaldı. Kimden bahsediyorum? Dinamo Moskova'nın yirmi dört yaşındaki on numarası Polonyalı futbolcu, ismini söylemekte de zorlanıyorum. Alışacağız tabii ki. Sebastian Szymanski'den arkadaşlar. Oyuncu şöyle söyleyeyim, Polonya milli takımında futbolcusu ve Fenerbahçe kendisiyle de kulübüyle de anlaştı. Hatta şöyle de söyleyeyim, Rusya basını bu transferde doğruladı, bitirdi. Aynı şekilde basına da sızdı. Yani haberin kaynaklarından biri de bendim arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Önemli bir futbolcu mu? Genç ve önemli bir futbolcu. Şimdi nasıl olacak bu transfer? Fenerbahçe kendisiyle dört yıllık anlaşma imzalıyor.
Ve on iki milyon avro artı dört milyon avro. Yani totalde on altı milyon avro. Ve diğer rakama ben de anlam verebilmiş değilim ama totalde her sezon için Fenerbahçe oyuncuya dört milyon avro gibi ciddi bir rakam ödeyecek. Değer mi? Bana kalırsa değer ama bir Talisca'yı düşünseydi, bunda enerjisini harcasaydı bence daha doğru olacaktı. Evet, böyle bir gelişme var. on numara transferini on numara bir şekilde tamamladı ama oyuncunun kalitesini özellikle Galatasaray'ın da çok istemesinden gayet net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bilindik, hani genç futbolcular çok iyi bilmeyebilirsiniz ama oyuncu geleceğe ışık saçan, potansiyeli yüksek bir futbolcu olduğundan söz edebiliriz. Ama Fenerbahçeliler bir Alex bekliyor. Bir Alex olur mu? Bunu zaman gösterecek diyeceğim. Uydu, tabii ki oturduğu takdirde neden olmasın? Polonyalı futbolcular da iyi çıkar. Özellikle orta saha ve forvet oyuncuları Polonyalıların oldukça iyi olduğundan bahsedebiliriz. Zaten bildiğiniz isimler de mevcut. Ve gelelim artık bir bilinmezliğe dönmüş olan, yani yılan hikayesine dönmüş olan Zaha transferine ki daha evvel de servis etmiştim. Fenerbahçe çok istiyor. Oyuncu da tamam diyor. Peki sorun nerede yatıyor? Şimdi İngiliz basını servis etti. El İttihad takımında beraber görüşme halindeymiş. El İttihad takımına Steven Gerrard diyor ki biz Zaha'yı istiyoruz ve yıllık yirmi milyon avro vermeye hazırız diye ve bu konuda Zaha ile görüşüyoruz diye. Şimdi Zaha Arabistan yoluna gitmek istemiyor. Hani bazı şeyler olur da hani istemeye istemeye gerçekleşir ya. Yani böyle bir karar aşamasında ve çizgi üstünde yirmi milyon avro çok ciddi bir rakam, tatlı rakam. Ama diğer taraftan da Arabistan'da yaşamak var. E, bu durumu da futbolcu kabullenemiyor. Steven Gerrard'ın da devreye girmesiyle beraber oyuncuyu renklerine bağlamaya yakın olduğu haberine yer verdiler. Üzülerek de belirtiyorum. Benim de çok önemsediğim bir transferde. Fakat her şey bitti mi? Bitmedi. Çünkü aslına bakarsanız bu Arabistan coğrafyasından birçok takım şikayetçi, dengeleri alt üst ettiler. Futbolcuların ellerinde tutamıyorlar. Çok ciddi rakamlar dönüyor. Yani dünya futbolunu salladıklarından bu rakamlar doğrultusunda söz edebiliriz. Ben de olsam ben de giderim arkadaşlar. Yani böyle bir durum, yirmi milyon avro senelik kazanç ki dört yıllık bir anlaşma teklif ediyorlar. Bu da seksen milyon avro eder. Ama oyuncunun henüz kararını vermediğini, sadece bir düşünmeye başladığını, fakat böyle onun dışında en ciddi teklifinde Türkiye'den Fenerbahçe'den geldi haber detayına yer verdiler. Evet, böyle gelişmeler söz konusu. Şimdi üç oyuncudan bahsettim sizlere. Bir kaleci Livakovic, iki zaten bitmiş olan bir isimdi. Yine gündeme taşımak istedim. Sebastian Szymanski. Üçüncü isim de Zaha, Fenerbahçelilerin kadrosunda en çok görmek istediği, belki bahsi geçen isimler içerisinde Olan isim olduğundan söz edebiliriz. İşte gelişmeler bu yöndeydi. Fenerbahçe oldukça inatçı ve hırslı bir şekilde paraya kıyarak adım adım geldiğini, bu gelenin de Fenerbahçe'nin ayak sesleri olduğunu belirterek videoma burada noktayı koyuyorum. Eminim ki yeni sezonda çok daha güçlü ve dinamik Fenerbahçe'yi hep beraber izliyor olacağız diyerek ve beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ederek sizleri selamlıyorum.